Selamünaleyküm efendim. Afrika'nın orta yeri, Çad'ın başkenti Encemine'den hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar. Efendim burada yapımını ve modernizasyonunu sürdürdüğümüz inşaatımızın, medresemizin su kuyusu inşaatı da elhamdülillah başlamış vaziyette. Hedefimiz iki gün içerisinde bu su kuyusunu tamamlamak ve öğrencilerimizin de e, faydasını sunmak efendim. Allah-u Teala hepinizden razı olsun. Efendim gördüğünüz gibi Afrika'da su kuyusu manuel olarak bu şekilde döndüre döndüre açılıyor. Su pompalamak icap ediyor efendim. Onun için bu şekilde bir e, su pompası kullanılıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Elhamdülillah yatakhanelerimizin temelleri yapıldı. Bugün de duvarların örülmesine devam ediliyor. Kız öğrencilerimizin hem tuvaleti hem de banyosu olarak kullanılacak alanında inşallah burası da duvarla örülüp sıvası yapılıp boyanacak. Efendim inşaatımızın çalışmaları son hızla devam ediyor. Tuvaletlerimizi zaten yaptırmıştık. Kapılarını taktırdık, kullanıma açtık. Banyolarımızın da inşallah artık sadece bir çatı kısmı kaldı. Tuvalet kuyumuz tamamlanmak üzere, üstünün betonu da atılacak inşallah. Önümüzdeki hafta açılışımıza inşallah Teala hepsini yetiştiriyoruz. Allah Teala sizlerden razı olsun.